Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere kurdele yapımını göstereceğim. O zaman başlayalım. Burada daha önce yaptığım örnekler var. Bunlardan ziyade böyle renkli de var. Kolye olarak yaptım. Bunları da kolye olarak yapacağım bu arada. Böyle bir yüzük de var. Bence çok tatlı oluyor. Malzemelerimiz bir boncuk, çok ince veya çok kalın değil, siyah düz bir boncuk. Siz ortasına farklı bir şey de koyabilirsiniz ama ben aynı yapmayı tercih ediyorum. Ve uzun bir misina şu kadar, şöyle uzun yani. İkiye katlayınca bu kadar oluyor. Şimdi ilk olarak parmağımıza sarıyoruz. Birazını ki açılmasın. Elimizi tutuyoruz. Şunu dökelim. İlk başta 8 tane olması lazım. 9 pardon. 9 tane kelebek kanatı için koyuyoruz boncuk. Evet, 9 tane koyduk. Bir daha sayalım. 9 tane var şöyle. Düz koyduk. Şimdi elimize sardığımız kısmı aldık. Diğer tarafı sarabilirsiniz isterseniz şöyle tutabilirsiniz. Amaç burada sarmanın yani düşmesin diye boncuklar, çok bir şey yok zaten. Şu ucunu alıyoruz sol taraftakinin. Bir tane daha boncuk koyuyoruz. Bu orta için ana boncuk olarak alacağız. Yani her şeyi buradan geçireceğiz. Ama ben yine normal sade bir boncuk yapıyorum. Siz farklı boncukla daha güzel yapabilirsiniz. Ortadaki boncuğu toplam burada 10 tane boncuk var, geçiriyorum. Tabii kulağını yapıyorum.
Şimdi diğer kulağını da yapalım. Gelelim. Böyle 9 tane taktım misinama. Sonra diğeri gibi tekrar şu ana boncuktan şöyle geçiriyorum. Geçiremedim. İyice sıkalım ki açılmasın. Şu boşluktan geçirdim. Buradan misinam çıktı. Buradan geri aldım ve ay sıkıyorum. Böyle bir şekil oluşması lazım. Şimdi kalanlarını da şu kısımlarını yapacağız. Bunlar için de ben 8'er tane kullanıyorum altlara doğru. Tabii farklı ölçülerle de olur. Bu daha estetik gözüküyor bana göre. Şimdi buraya 8 tane koyalım. Ay düştü. 8 tane koyduk. Şimdi asıl <clears throat> bu sıkmakta önemli olan yer şu en son koyduğumuz boncuğu almıyoruz. Yok, koyarsak direkt hepsi çıkıyor. Yani şu koyduğumuz şu sıra full çıkıyor. Bunun dışında misinayı hepsinden geçireceğiz bu son boncuk dışında. Şöyle. Evet, tek de geçirdim. Çıkarsa tekrar misinayı geri biraz ilerletip en başa dönebilirsiniz. Şimdi bir yerini yaptık. Diğer kısmını da yapayım geleyim. Evet, diğer tarafı da yaptım. Şimdi çıkmaması için bağlayacağız ama bu bağlama biraz değişik olacak. Çünkü diğer türlü normal bağladığımızda hep bir yerlerinden böyle değişik oluyor. Hareket yani şekli bozuluyor. Yamuk yumuk bir şey oluyor. Bundan dolayı kendi etrafına dolayarak böyle bağlıyorum.
Bağlayalım. <clears throat> Tarafı da. Diğer tarafı yaptım. <clears throat> Tamam. Siz tabi daha fazla bağlayarak daha fazla sağlamlaştırabilirsiniz. Kendi etrafında dolayarak da bağladık. Şimdi kenarlarını kesip bitireceğiz. Şöyle. Girdi. Kestik. Şimdi son görüntümüz böyle oldu. Oy düştü. <clears throat> Son görüntümüz böyle oldu. Biraz bir anya bir Konya'ya bakıyor. Ama böyle tatlı bir kurdelemiz var artık. Bunları ben <clears throat> bir kolye, Pinterest'te gördüğüm bir kolye yapımında kullanacağım. Bir tanesi fazladan ama olsun. Bu da yedek kalır. Bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkürler.